Evet arkadaşlar. Herkese merhaba. Şu anda Bursa Longoz ormanlarındayız. Sizlere burayı tanıtacağım. Evet, bu şekilde. Şu anda yemek yapıyoruz arkadaşlar. Evet, sizlere burayı tanıtayım arkadaşlar. Karavanı çekmiş olduğumuz yer böyle bir yer arkadaşlar. Şöyle size burayı detaylı bir şekilde göstereyim. Burada böyle kazlar mevcut arkadaşlar. Bu arada bu alan ücretsiz arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Biz ağacın altını seçtik arkadaşlar. Biraz gölge olduğu için. Malum biliyorsunuz havalar bayağı sıcak. Şöyle şu şekilde size alanı göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Longoz ormanlarına girdikten sonra yaklaşık 1,5 kilometre sonra böyle bir yere çektik. Tabi bu görünen yolun giden arabanın daha ilerisinde yürüyüş parkuru yolları var. Kuş izleme tepesi mevcut. Oralar bayağı kalabalık. Benim burayı seçme amacım biraz daha sessiz olması. Ve biraz da yol yorgunuyum. Dinlenmek istiyorum. Tabi ileriye de gidip gezeceğim. Burada bu şekilde arkadaşlar şöyle bir tane gölet mevcut. Araçla buraya kadar gelip bu ağacın altına da gelebilirsiniz. Şöyle şuraya kadar araçla girip şöyle şurada bir tane küçük bir gölet diyelim buna, gölet var. Burada zaten kazlar yüzüyor. Şöyle inekler mevcut, danalar mevcut. Şöyle. Gerçekten güzel bir yer. Kafa dinlemek için. Şöyle alanı tam göstereyim size. Şöyle ilerleyeyim arkadaşlar. Böyle burada bir yürüyüş yolu mevcut. Şöyle ileriye doğru gidiyor. Geri dönüşte size iyicene alanı tanıtayım. Şöyle. Tabi bataklık kurumuş arkadaşlar. Uzun zamandır yağmur yağmıyor. Yağmura hasret kaldık.
Doğa severler için gerçekten muhteşem bir yer ya. Şöyle bu yol ileriye kadar gidiyor arkadaşlar. Böyle buralarda yürüyüş yapabilirsiniz. Şöyle tekrar geriye doğru. Bu alanda arkadaşlar bakkal vesaire gibi şeyler mevcut değil. Buranın biraz daha ilerisinde dediğim gibi yürüyüş yolu parkuru olan yerde, bir de kuş izleme tepesi olan yerde, yanlış hatırlamıyorsam lavabo görmüştüm sanki. Biz karavanda olduğumuz için pek onu sorun etmedik. Eğer ki buraya gelecekseniz gelmeden önce dışarıdan tüm ihtiyaçlarınızı karşılayın. Çünkü içeride hiçbir şey yok arkadaşlar. Burası bildiğimiz doğanın içinde bir yer. Dediğim gibi şu yolu devam edip ileriye giderseniz oralar kalabalık arkadaşlar. Dediğim gibi benim burayı tercih etme nedenim sessiz olması. Şöyle kazlar yüzüyor gördüğünüz gibi. Şöyle size yolu da göstereyim arkadaşlar. Bu yol ilk girişte 1,5-2 kilometre yol güzel. Ama ondan sonra yol biraz bozuluyor arkadaşlar. Yoğun toprak, kum olduğu için olabildiğince dikkatli olun. Bu giden arabanın daha ilerisi böyle. Kuştepe'sine giden bir yol var. Oraya kadar gittim ben. Çok kalabalıktı. Orayı tercih etmedim. Yani bu yol güzel. Yürüyüş parkuruna kadar güzel. Oradan sonra yol biraz bozuluyor arkadaşlar. Kumda batma riskiniz var. Olabildiğince hava durumuna bakıp gelin. Çok ileriye gittiğinizde yağmur yağdığında çıkmak zorlaşabilir buradan. Ben hiç riske atmadım işimi. Ve burası benim hoşuma gitti. Bilmiyorum yani bu atmosfer gerçekten çok hoşuma gitti. İlk girişte burayı görmüştüm ama ileriye gittim, baktım, merak ettim acaba ileride de neler var diye. Sonra tekrar buraya geldim. Çünkü burayı gözüme kestirmiştim ilk girişte. Şöyle size girmiş olduğum yer Bu arada bayağı güzel bir yer arkadaşlar. Gelirseniz burayı tavsiye ederim size. Longoz ormanlarına girdikten sonra 1,5 kilometre ileride sağda bir cep zaten. Şöyle az ileride ufak bir gölet var. Zaten her yerde böyle cepler var arkadaşlar yol boyu. Genellikle karavancılar oluyor, piknik yapanlar oluyor, çadır kuranlar oluyor. Çok bir yoğunluk yok tabi. Evet. Alan bu şekilde arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.